Bazı acılar vardır, konuşmazsın. Anlatmazsın. Sadece beklersin. Geçsin diye değil, alışmak için beklersin. Çünkü bazı şeyler geçmez. Sadece derine gömülür. Gülüşlerinin altına, bakışlarının ardına. Ve bir gün en olmadık anda yeniden hatırlatır kendini. Bir şarkıda, bir sokakta, biri sen iyi misin dediğinde, senin dışındakilere küçük, sana dünyaları yıkan bir an olur. Kimse bilmez. O sessizliğin içinde ne çok kelime susturduğunu, ne çok geceyi tek bir sabaha yetiştirmek zorunda kaldığını. Bazı insanlar gittiğinde sadece yok olmazlar. İçinde bir şeyleri götürürler. İnancını, hevesini, umudunu. Ve bazen de seni. Ama sonra anlarsın. Her giden, seni biraz daha sen yapmıştır. Her yaralı parça, seni biraz daha gerçek, biraz daha derin kılmıştır. Ve hayat, en çok böyle büyütür insanı. Sessizce. Kırarak. Ama asla iz bırakmadan değil. Sesinde kalanlar. Bazen bir ses kalır geriye. Ne bir yüz, ne bir anı. Sadece bir sesin uğultusu. Geceleri uykusuz bırakan. Birinin sessizce gitmesi değil acı olan. Senin onunla konuşmaya devam etmen. O yokken bile. İçinde bir yerlerde cevap beklemen. İnsan, en çok kendi içinde yankılanır. Dışarıda değil. İçinde bir fırtına kopar. Kimseler duymadan, kimseler bilmeden. Ve bazen bir kelime yetmez anlatmaya. Çünkü bazı duyguların dili yoktur. Sadece sessizliği vardır.